Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün herkesin öve öve bitiremediği Sleepy'nin yüzey temizlik havlusunu deniyoruz. Komşum almış, ben de merak ettiğim için hemen açtım ve videosunu çekmek istedim. O yüzden tripodum yoktu. Telefonu elimle tutarak çekmeye çalıştım. Şimdiden e, kayarsa görüntü vesaire kusura bakmayın. Evet, ilk izlenim olarak havlu gerçekten büyüktü. En önemlisi aynalarda iz bırakıp bırakmadığı, çok merak ediyordum. Hemen deniyoruz şu an aynada nasıl olacak. Şöyle tahta ve ahşaplarda gerçekten tertemiz yapıyor. Ben çok beğendim o konuda. Pırıl pırıl bir hissiyat veriyor. Şu anda kamerada da gördüğünüz gibi. Ben artık bu havluyu her yerde kullanmaya başladım. Şöyle muslukları tertemiz yaptı, sildi. Parlatıyor sildiği yerleri de bu arada. İnanamadım. Havluda tek negatif olarak söyleyebileceğim şey çok fazla yoğun şekilde deterjan kokuyordu. Biraz kokusu baskındı. Başka herhangi bir sıkıntısı yoktu. Ama bildiğim kadarıyla farklı kokuları da mevcut. Denemek lazım. İndirimde yüz birde kırk dört liraydı ellilisi A yüz birde. Şöyle yerleri de pırıl pırıl yaptı. Görüyorsunuz. Sildiğimiz yerler pırıl pırıl oluyor. Yerler, musluk, ayna hiç fark etmez. Sildiği yerleri gerçekten pırıl pırıl yapıyor ve aynı zamanda da leke bırakmıyor. En önem verdiğim konulardan biri bu. Ben çok beğendim. Tavsiye de ederim. Evet, aynada da gördüğünüz gibi herhangi bir leke kalmadı. Bu şekilde gerçekten pırıl pırıl yaptı aynaları. Bayıldım ben. Evet, bu ürün incelemem de buraya kadardı. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Sizlere bu zamana kadar beğendiğim ve beğenmediğim ürünleri dürüstçe paylaşarak bu platformda var olmaya çalışıyorum. Siz de bana destek vermek isterseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Alta değerli yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.